Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizler için üzücü bir olay ile karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Fikret Engin son yolculuğuna uğurlandı. Tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybeden ünlü spor spikeri ve televizyon programcısı Fikret Engin, memleketi Bursa'da son yolculuğuna uğurlandı. Geçen 25 Mayıs'ta şeker komasına girerek kaldırıldığı hastanede 48 yaşında hayatını kaybeden ünlü spor spikeri ve televizyon programcısı Fikret Engin, memleketi Bursa'da son yolculuğuna uğurlandı. Emir Sultan Camisi'ndeki cenaze namazına Engin'in ailesinin yanı sıra mesai arkadaşları, milletvekilleri, belediye başkanları ve sunucunun yakınları katıldı. Fikret Engin'in naaşı, kılınan cenaze namazının ardından Emir Sultan Mezarlığı'nda toprağa verildi. Murat Özarı, kelimeler kifayetsiz kalıyor. Fikret Engin ile televizyonda uzun yıllar program yapan Murat Özarı, mesai arkadaşını son yolculuğunda yalnız bırakmadı. Engin ile hep güzel anılarının olduğunu ve büyük bir üzüntü yaşadığını dile getiren Özarı, çok erken bizi bırakıp gitti. Onunla hayatımın çok büyük bir bölümünü beraber geçirdik. 12 yıl beraber Bay Tahmini sunduk. Hiç ayrılmadık. Hep ben onun ağabeyi oldum, hep gelir bana danışırdı, ben ona bir şeyler anlatırdım. Hep güzel geçti, hayatımız iyi ve eğlenceli geçti ama Fikret beni bıraktı. Allah'ın takdiri. Çok iyi bir çocuktu. Kelimeler kifayetsiz kalıyor, mekanı cennet olsun. Hep tetikte bekledik çünkü durumu kritik dedi doktorlar. Hep kötü bir haber almayalım diye beklerken, sonunda kötü haber geldi. Mekanı cennet olsun, Allah ailesine, yakınlarına sabır versin. Fikret Engin'i hiçbir zaman unutmayacağız. O benim hep kardeşim kalacak, onu hep çok özleyeceğim, ifadelerini kullandı. Fikret Engin kimdir? Spor basınının sevilen isimlerinden Fikret Engin geçirdiği rahatsızlık nedeniyle bir süredir yoğun bakımda tedavi görmekteydi. Üzücü haberi uzun süre birlikte program yaptığı arkadaşı Murat Özarı sosyal medya hesabından paylaşmış, Fikret Engin için dua istemişti. Özellikle Murat Özarı ile birlikte yaptığı Bay Tahmin programı ile dönemin en çok izlenen programlarından birine imza atmışlardı. 1973 yılında dünyaya gelen Fikret Engin aslen Bursalıdır ve 48 yaşındadır. Bursa'da dayısına ait bir kumaşçı dükkanında çalışmıştır. O dönemde Bursa As TV yöneticileri tarafından keşfedilen Fikret Engin, Süper FM, Star TV ve ATV gibi kuruluşlarda çalışmıştır. Acun Ilıcalı'nın TV8'i satın almasından önce kanalda aktif olarak görev almıştır.
Başta futbol maçları olmak üzere, boks, Muay Thai ve MMA gibi spor müsabakalarını seslendirmiştir. Ancak Acun Ilıcalı'nın kanalı satın almasından sonra da görevi sürmüştür. Bazı milli maçlarda spikerlik yapmaya devam etmiştir. Ayrıca Ilıcalı'nın Veteranlar Halı Saha Ligi'ni de Murat Özarı ile birlikte spikerliğini yapmıştır. Bugüne kadar 3000'in üzerinde spor müsabakasını sunduğunu söylemiştir. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Sevdiklerine geçmiş olsun dileklerinizi de yorumlar kısmına bekliyoruz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.